Video çekiyorum. Ve şuna bakın. Bir, bir aşamada bir kere daha da oynasam neye geçiyorum? Bir kez daha da oynarsam elmasa geçiyorum. Düşünün yani. Azam gizemliğe geçtim. Ben de aşamalıya geçeceğim. Hadi bakayım. Öyle emanetine. Ama bugün çabuk başladık ha. Allah izin verirse geçeceğiz. Geçeceğiz işte. Yeter ki kazanalım. Allah. Bak buraya gelseydi şu an bana vuracaktı. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my, oh my, oh my, oh my. Tutun tutun, Allah sizi kahretmesin. Ha. Alın. Ha, tut tut tut. Allah. Lan bir Sen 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 Lan Rico, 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 Rico. Tut, Rico tut, Rico tut. Sen sen Ya beni. Ha. Belanı vermesin Rico. Şimdi bastım hiper şarjı da. Şimdi sizin anınızı belirleyeceğim. Gel gel. Neyse siz gelin. Siz göreceksiniz siz. Arkadaşlar dün ne oldu biliyor musunuz? Dün bana bana efsanevi çıkmıştı. Ne oldu tahmin edin, efsanevi çıktı da. Efsaneviden kostüm geldi bir. Hayır. Lan gitsene. Git.
Son bir maç daha kazanırsam Allah sizin belanı vermesin. Ben bir şey yapmadım.
Armed and ready.
Hep bak top yaklaştığı zaman topu ben uzaklaşıyorum. Ben yakalıyorum her zaman. Ben bir kere öldüm. Siz hiçbir şey başaramadınız. Belki kazanırız hadi be.
They say she's
M V S Apes.
haters.
Allah kahretmesin. İki kişi öldü orada. İki kişi oldu. Oğlum sen mal mısın? Ne bu? Ha, bu işte bu gerçek. O değil.
Finally breathe again.
Ya neden ya? Neden? Hayır olamaz.
I'm gonna snuff you out.
Perfect. Arkadaşlar, kanala abone olmayı ve like atmayı ve yorum yazmayı kesinlikle unutmayın. Bu ne? Ya bu, burası ne biçim takım ya? Bir, bak karşı takım. Bu savaşı kazanacağız. Arkadaşlarını koru. Saldırmaya başla. Bizim takım. Kota Pola beni bak beni korumazsa seni öldürürüm. Merak etme, ben çok iyi oynarım. Ay, özel gücü hangi tuşla basıyorduk? Lan bir geldi seni öldüreyim. Eşi sıpası. O da öldü, ben de öldüm. Ha şimdi eğlence başlıyor. Gel bakayım sen buraya. Hoppala hoppala. Yeter. Senin anın.
Let's stay calm, but think fast.
Arkadaşlar sanki dağlardan geçiyorum. Bu ne biçim zor. İşte.
Sayesinde güç kazandım. Sen gel bakayım sen. Aku, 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 aku. Aku, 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 aku. Aku, aku, aku. Arkadaşlar video çekmediğim zaman vallahi hepsini tıkır tıkır yapıyordum. Ama video çektim. Ne oldu? Arkadaşlar ben elması geçene kadar videoyu durduracağım.
Ready to face the flames.
Video. Arkadaşlar şimdi bir baktım ki burada bir şey varmış. Ben de dedim ki ya orada efsanevi, hiç efsanevi star hediyesi açmıyorum ki de bakayım dedim. Ama yine de baktım. Efsanevi açıyorum. Bütün YouTuber'cılarda efsanevi açtığında hep karakter, kostüm, hiper şarj, aksesuar, yıldız gücü, her şey çıkıyor. Ama ben de para, kredi. Al, al, al ben dedim, al, al. Al ben dedim. Dedim. Öyle bir şey mi vardır ya? Zaten oynuyor. Başlayalım. O zaman. Ve ben Dynamite alacağım arkadaşlar. İyiymiş. İyi, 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 iyi. Dynamite gel bakayım. Allah Dynamite. Dynamite.
Arkadaşlar ben neden Dynamike aldım? Hem atlama lan, niye atlamıyor lan bu? Bu niye atlamıyor? Hem atlama şeyi var. Hem aksesuarı var. Hem de atlama şeyi var. Oha. Geçerken de ben böyle atlarım. Allah. Eyvah. Hiç kimseyi öldüremedim. Vay.
Let's stay calm, but think fast.
Savaş topu.
Yeter. Siz kazandık. Elmas. Elmas'a geçtim. Arkadaşlar, elmas. Arkadaşlar.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Elmas'a geçtim. Sen ciddi misin? Bildiğin elmasa geçtim. Sana oynamıştı gizemli. Stratejisi otuzda dokuz. Ustam saldırı efekti. Oy. Oha, otuz beşi geldim değil mi? Stratejisi. Ah, yani arkadaşlar bu videoyu bu elmas şeyle bir dur bir fotoğraf çekelim. Video güzel. Şimdi hadi bay bay.